Evet arkadaşlar, merhaba, ben tekrar sizlerleyim. Harika. Ne diyeceğimi çok iyi biliyorsunuz değil mi? Lütfen bol bol karnınıza derin derin nefesler alın. Derin almakta zorlanıyorsanız tamam, hiç zorlamayın kendinizi. Küçük nefesler alın. Bebek adımlarıyla gidin. Ama karnınıza alın. Karnınıza nasıl alacaksınız nefesi? Dizlerinizi göğsünüze doğru çekerseniz karnınıza nefes almanız kolaylaşır. Öyle bir pozisyon bulun. İsterseniz çömelin, isterseniz bu yogadaki bebek cenin pozisyonunu yapın ya da namazda secdeye yattığımızdaki pozisyondur bu aynı zamanda. Sırt üstü yatın, karnınıza dizlerinizi çekin veya en kolayı belki yüzü koyun yatın. Sert bir zemin olursa sizin için daha kolay olur. Yüzü koyun yatın ve derin derin nefesler alın. Karnınıza almanız daha kolay olacaktır. Karnınıza aldığınızda ciğerinizin kapasitesi genişler. Bol nefesler aldığınız sürece hem ciğerleriniz güçlenecektir, hem bağışıklık sisteminiz kuvvetlenecektir. Lütfen unutmayın, her gün birkaç kez bir durun, 2-3 dakika derin, güzel, uzun nefesler alın. Hadi bakalım. Kolay gelsin, hoşça kalın.